Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Maker'ın yeni bir bölümüyle beraberiz. Ya efsane haritalar ayarladım. Yani bir şu anda zaten küçük resimde gördüğünüz şey clickbait değil kesinlikle. Bizzat kendim yaptım. Yaklaşık kırk beş dakika bir saat boyunca onu yapmak için uğraştım. Yani geometrik olarak ve nizami olarak göze hitap etsin diye bayağı uğraştım. Böyle milimetrik yok deniyorum, işte şey olmuyor, tam denk gelmiyorlar. Tekrar siliyorum, tekrar yapıyorum falan filan derken en sonunda kusursuz hale getirdim ve videoya giriş için tam zamanı dedim. Şu an sizlerle birlikte, eee, o haritamıza gideceğiz. Bakalım nasıl bir görsel bekliyor bizi. Yine rahatlamak için on numara bir video oldu. Eee, iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. Ve benim dünyama hoş geldiniz arkadaşlar. Ya bakın şu anda var ya, rahatlayacaksınız abi. Yine rahatlatıcı bir videonun farklı bir versiyonu diyebiliriz. Şu anda nizami bir şekilde tüm karakterler karşılıklı bir şekilde uçuyorlar ve karşısındaki, e, trambolin içine düşüyorlar. Yani bunu ayarlamak gerçekten çok zorladı beni. Ama en sonunda başardım. Şu anda atıcı karakteri görüyorsunuz. Barley. O bir terbiyesizlik yapıyor. Yanındaki arkadaşlarını öldürüyor falan ama ulan sen var ya sen, sen hainsin de ben birazdan göstereceğim sana. Ee, yani bilmiyorum abi, çok iyi değil mi ya? Şu an sekiz karakter birden zıplıyor yani. Bu arada arkadaşlar videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Lütfen like atarak beni desteklemeyi unutmayın. Yani şu haritayı yapmam kırk beş dakika bir saate yakın sürdü. Gerçekten çok uğraştırıcı videolar yapıyorum. Siz de bunun karşılığını veriyorsunuz zaten, İnşallah da vermeye devam edeceksiniz. Şu anda kafanızda bir soru işareti olabilir. E, bu sekiz kişi buradaysa diğer ikisi nerede abi diyorsunuzdur. Hemen size onu göstermek için özellikle Brock aldım. Böyle ben hileliyim yani, buradan çıkabiliyorum. Şu anda bu iki çocuk da burada sessizce oyununa devam ediyorlar. Bunlar da burada zıplıyorlar. Bunlara küçük bir havuz yaptım. Havuzun içinde zıplıyorlar böyle tatlı tatlı. Ben şöyle bir öldüreyim şunu. Bana iki tane sıktı o terbiyesizlik yaparaktan. Tabii ki onun karşılığını alacaktı. Şunu da öldüreyim abi. Bilerek yaptım şu an bunu. Bu kadar, eee, rahatlamak yeterli bence. Burada bir kaos yapmak lazım. O Barley'e özellikle o kaosu göstereceğim şu anda. Şu Frank'le aynı yere bir düşürelim bakalım onu. Aha, Barley'i ben öldürdüm. <laughs> Çok iyiydi ya. Ya tüh, ben onu Frank'e öldürttürecektim ya. Olmadı ki böyle abi. Bak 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 Frank'e bak. <laughs> Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Çok iyi değil mi ya? Ben şuraya tekrar gireceğim. Aa Frank.
Neyse, şimdi yeni bir tasarladığım harita var arkadaşlar. O haritaya geçiyorum. Hadi bakalım. Ve benim dünyama hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Burası benim haritam. Bayağı bir e, uğraşla yine tasarladığım bir harita. E, burada ne yazıyor arkadaşlar? Sizin için <laughs> özellikle tasarladım bunu. Hani ben söylemeyeceğim. Oyun kendisi söylemiş olsun size. Bakın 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 şöyle tam ortalayayım. Abone ol. Bu yazıyı gören herkes lütfen abone olsun. Hani bu kadar emek veriyoruz. E, emek veriyorum. Yani inşallah siz de bunun karşılığı olarak bir abone olmayı çok görmezsiniz diye düşünüyorum. Şöyle reis bir sakin ol ya, beni öldürecekler bak bak. Oğlum sizi ben yaptım lan. Sizin var ya yazılımınızı ben kurdum desem biraz abartı olur. <laughs> Doğru söylüyorsunuz. Hop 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 reis tamam. Tamam sakin ol. Benim yüke müke ihtiyacım yok. Onun dışında burada göstereceğim yine küçük bir sürprizim var. Burada ne yazıyor? S Y T B. Süleyman Y T B ailesi abi ya. Çok iyi değil mi? Kendime böyle rahatlatıcı kuru kafalarla Süleyman Y T B yazdım. Bak bak bu yine benim yanıma geliyor ya. Allah'ım bir git lan. Bunları ben kıracağım abi. Benim rahatlama haritam burası. Kimse burada ahkam kesemez. Ulan seni öldürmek benim hak oldu ya. Dur dur. Niye kaçtın? Niye kaçtın? Gel gel. Gel seninle var ya ben hesaplaşacağım. Bak bunu öldüreceğim, sonra gidecek o şey gelecek yanıma. Bak sırada sen varsın değil mi? Darli. Darli beni Darli. Darli, Darli, Darli de ölecek sanırım. Ee, şimdi size şurada aa kapanmak üzere hemen göstermem lazım. Bir uzun atlama yapmak istiyorum. Hop. Yeah, çok iyi değil miydi? <laughs> Abi çok iyi ya. Zıplama haritam falan da var böyle. Bunu size biraz daha iyi gösterebilirim. Hemen hatta size tekrardan bu haritaya girip bu zıplamayı göstereceğim. Hadi bakalım. Şöyle tekrardan girdim hemen haritama. Abi çok iyi ya. Şuna bakar mısın? Çok tatlı olmamış mı? Hem size şöyle bu kez biraz da haritayı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ortaya bir tane böyle su attım. Etrafına çalılarla döşedim. Vallahi efsane ya. Çok seviyorum abi. <laughs> Ben burada bayağı eğleniyorum arkadaşlar. Yaparken, oynarken falan. İnsan böyle mutlu oluyor kendi yaptığı haritada oynayınca. Bir emek var ve karşılığında bir e, karşılık alıyorsun. Şu anda hazır olun. E, uzun atlama geliyor. Normal Brawl Stars'ta göremeyeceğiniz bir şey. Hop, yarasın koçuma. <laughs> Çok iyiydi ya. Şimdi bir şey daha deneyeceğim. Dur bakalım. Böyle bir zıplama yaparsam nereye gidiyorum acaba? Hop. Şöyle. Aa. Böyle zıplatabiliyor mu acaba beni ya? Bir deneyeceğim ya. Ha yok, zıplatmıyor. Maalesef Dynamike'ın bombasıyla zıplayamıyoruz ama trambolinle her türlü zıplıyoruz yani. Şöyle tam arkama koyarsam. Bu Dynamike'ın bombasını da bilmiyorum. Aa, iyi zıpladı ha. Peki buradan şuraya zıplayar mıyım? Bir deneyelim.
Hop şöyle koyduk muydu? Yok, o tarafa zıplatmıyor. Demek uzun geliyor orası. Hop şöyle. Son bir kez daha zıplayalım. Ee, ve yeni haritamıza geçiyoruz. Hadi bakalım. Şu anda sizler için arkadaşlar yeni bir rahatlatıcı harita tasarladım. Bu kez kuru kafalar yok. Onun yerine başka bir şey var. Ee, dubaları yerleştirdim. E, o da yine bayağı bir güzel oluyor kırılması falan. Hem farklılık olsun dedim harita olarak. Ve e, geçen videomun altına gelen bazı yorumlar vardı. İşte abi Jackie ile dene falan. Farklı bir karakterle dene, deneyebilirsin diye. E, ben de merak ettim acaba Jackie ile oluyor mu diye. Ve e, geçen videonun şampiyonlarıyla tekrardan bir rahatlatıcı çekeceğim. Hemen sizlerle birlikte oyunuma giriyorum. Hadi bakalım. Abi şu anda gördüğünüz gibi farklı bir haritadayım. E, Jackie'nin ultisi lazım bana. Hemen şöyle bir ulti almak istiyorum. Seri seri. Hop. Çok güzel. Siz de burada uslu uslu takılın, tamam mı çocuklar? Sakın bak oynamayın. Bak yazık ya. Hepsi de burada bekliyorlar bu şekilde masum masum. E, bir tane de şuraya tutsak yerleştirdim. Şu an gördüğünüz gibi Emzor'da tutsak. Çünkü harita e, zehir daraldığında maalesef e, oyun bazen erken bitiyor. O yüzden bir tanesini buraya yerleştirdim ki tutsak olsun. E, şu anda sizlerle birlikte deneyeceğiz. Acaba bunun ultisi kıracak mı? Çok merak ediyorum. Oo abi parçaladı attı ya. Çok iyi değil miydi? Şunları kırayım şöyle. Oh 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 yarasın koçuma. Bayılt abi çok iyi. Şöyle biraz hızlı koşalım. Abi çok iyi değil mi ya? Bir şey diyeyim mi? Bence kuru kafalardan daha çok rahatlatıyor bu şu anda. Aynı fikirde misiniz acaba, merak ettim ya. Abi şuna bak. Dubalara bak, kırılma yere düşen o şeyleri var ya, acayip bir rahatlatıcı, ben rahatlatıyor beni. Şu anda izlerken siz nasılsınız bilmiyorum. Şu anda adamların hepsi ölüyor. Sol üstte görüyorsunuz zaten. Hepsi de maalesef benim tutsağımdı. Zehrin içerisinde acılar içinde ölüyorlar. Şu anda son dubamı kırı-, kırıyorum. <laughs> Evet, Antep ağzı yaptım. Ee, ve bundan sonra bir Daryl'a geçelim. Bakalım. Hatta yok, önce Spike'a geçeceğim. Spike'la bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Hadi bakalım. Hop şöyle Spike'ımızı aldık. Ee, geçen videonun altına bir yorum gelmişti arkadaşlar. Spike'ın dönen e, şeyini kullanırsan çok daha güzel olur. Hem de onun e, aksesuarı çok daha uzağa gidiyor. Biraz haritayı daha büyük yaparsan daha iyi olur demişti. Aynı ben de onun isteğine uyaraktan şu an bir, bir tık genişlettim şeyi, dubaları. Fark ediyorsunuzdur zaten. Hemen şöyle ilk aksesuarımı kullanacağım. Hop abi bir şey diyeceğim. Aksesuarda böyle bir şey mi oluyormuş? Oha, şu dönme efekt, e, yıldız gücünü kullanınca aksesuar da dönüyormuş. Bir daha göstereceğim. Çok iyi değil mi?
Ben bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Affınıza sığınırım yani, çünkü demek ki arkadaş bunu kastetmiş. Hani ben de çok anlamadım. Ya dedim normal vuruşu dönsen olacak falan. Demek ki aksesuarını kastediyormuş. Çok iyi değil mi? Parça pölük etti ya her yeri. Hemen sizlerle birlikte direkt Darryl'a geçiyorum. Bakalım Darryl'da neler olacak. Geçen videoda e, Darryl da çok beğenilmişti. Yani ben de özellikle çok beğeniyorum zaten. Rico ve Darryl arasında gidip geliyordum. Bu yüzden bu videoda Darryl'ı tekrardan almayı düşündüm. Ne oluyor be orada? Herkes birbirine giriyor. Abi sakin olun. Reisler sakin olun. İşte Darryl'ı kullanıyorum. Ondan avradını satayım. <laughs> Oh. Abi o neydi ya? Harbi diyorum o neydi ya? Ulan ben bunu tekrar göstereceğim. Dur hemen çıkacağım, tekrar gireceğim. Abi tepkim gerçekten gerçekti. İlk defa deniyorum Darryl'ı bu kadar büyük bir haritada. Ulan ben geçen videoda niye küçük küçük yapmışım? Ulan böyle daha güzel oluyormuş. Ta- Allah'ını seviyor. Yorumu yazan arkadaşa buradan teşekkür ediyorum gerçekten. Siz de bu haritalarda, e, Brawl Maker'da neler yapmam gerektiğini istediğiniz şeyler varsa kesinlikle yazın arkadaşlar. Elimden geldiğince gerçekleştirmeye çalışacağım. Sonuçta burası benim dünyam. Hemen şöyle Darryl'ı tekrar kullanacağım. Oy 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 oy. <laughs> Çok iyi değil mi abi ya? Ya <laughs> bilmiyorum abi. Bir tane yorum gelmişti. Çok hoşuma gitmişti. Abi işte yemek yerken seyrediyorum falan. Ben de ona zaten cevap olarak şey yazmıştım. Ee, şey video <laughs> ne, ne demiştim ya? İştahın açılır falan demiştim. Kesinlikle ben de zaten seyretmesini tavsiye etmiştim. Abi çok iyi değil mi ya Darryl? Vallahi var ya rahatladım. Hemen sizlerle birlikte Rico'ya geçiyorum. Bakalım Rico'da neler olacak. Sevgili rakibimize girmiş bulunmaktayız. Bakalım Rico'yla neler yapacağız. Ee, ben bunu da çok zaten beğenmiştim. Şu anda harita biraz daha geniş. Belki çok daha iyi bir görsel çıkacak. Şu an çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şöyle tam ortaladım ve basıyorum. Oy oy oy. <laughs> Görsele bakar mısın abi? Ya sizi bilmem ama ben birazcık ee, şey ne denir? Mükemmeliyetçi bir insanım abi. Böyle gö- yani nizama çok dikkat ederim. Hani bu da neredeyse bayağı nizami bir şekilde bir yıldıza benzedi. Çok güzel oldu. O yüzden hoşuma gitti. Ee, sizin de hoşunuza gitmiş midir bilmiyorum. Şöyle böyle atayım. Aa, bu sefer bir şey olmadı. Bayağı beğendim. Ee, son olarak Emz ile tekrardan yapacağım. Emz'i de geçen videoda beğenen arkadaşlar olmuş. Onu da deneyelim tekrardan bu haritada. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Ee, şöyle hepsini kırayım. Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar inanır mısınız? İki defadır üst üste şurada bir tane hapis yapmışım ya. O hapsin içinde doğuyorum. Sinir oldum ya. Tekrar tekrar gir çık gir çık yapmaktan. Şöyle bir ultimi doldurmam gerekiyor. Biliyorsunuz Emz'in ultisiyle beraber kırablıyoruz o şeyleri. Hop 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 bizim antimiz. Gelme arkamdan. Aman he, fail yapmayalım. <laughs> Şöyle ultimi kullanıyorum. Oy.
Ulan aa. Bir şey diyeceğim. Çok iyi değil miydi? Ben şu an yeni bir şey fark ettim. Hareket edince ay ben nasıl fail bir insanım ya. Nasıl bunları fark etmiyorum. Hemen sizlerle tekrar deneyeceğim ee, şu anda Emz'i. Ya neyse ki böyle seri seri tekrar tekrar gir çık yapabiliyorum. Orada ben hareket ettiğimde şeyin kırılacağını hiç akıl edemedim. Yani o dubaların daha çok kırılacağını hiç akıl edemedim. O yüzden şu anda tekrar girdim. Zıplama şş. Ora benim oyun parkım. Genç sen öl bakalım bir ya. Ha ölmedi. Neyse ölmesen. Tamam tamam sıkıntı yok. Ben hemen şunu tekrardan denemek istiyorum. Ve bastım. Oy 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 oy. Kır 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 kır. Oy oy oy. <laughs> Çok iyi değil mi? Ulan bir şey diyeceğim. Şu anda ben e, vazgeçmiş olabilirim. Emz gerçekten muazzammış yani. Onu fark ettim. Aksesuarı da kırıyor. Abi her şeyi kırıyor ya. Efsane ya. Bir şey diyeyim mi? Daryl veya Emz arasında gidiyorum şu anda. Sizin fikrinizi yine merak ediyorum ve yine soruyorum. Ee, birincisi bu haritaları beğendiniz mi? Brawl Maker'ın devamı gelsin mi? Ve e, şey hangi karakterin rahatlatmasını daha çok beğendiniz? Şöyle bunları yazarsanız mutlu olurum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım. Ee, kalın sağlıcakla diyorum. Ee, ve bay bay.